Herkese merhabalar. Ee, uzun zamandır video çekemiyordum iş yoğunluğundan dolayı. Fırsat buldum şu an. Ee, yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Python Pandas kütüphanesi ile ilgili. İşte devamında NumPy ve Matplotlib gibi kütüphaneler olabilir diye düşünüyorum şu an için. Öyle bir niyetim var. Ee, son iki videom oldukça ilgi çekmişti Instagram bot hazırlama ile ilgili. Oradan pek çok dönüş aldım. Ancak orası biraz daha ilgi gerektiren bir alan ve daha fazla vakit ayırmaya gerekiyor. Şu, şu sıralar öyle bir vaktim yok. Bu nedenle o konunun devamı ne zaman gelir tam olarak kestiremiyorum. Ee, orada siz de hani kendi araştırmalarınızla aynı seri üzerinden devam edebilirsiniz. Hani ben zaten temel noktalarını göstermiştim. İşte XPath'ler üzerinden dosyaları almayı, işte yorum bırakmayı, beğenmeyi vesaire. Farklı videoları ve e, internette yer alan farklı paylaşımları da e, takip ederek siz de oradan daha geniş kapsamlı ve daha e, otomatikleştirilmiş bir bot ortaya koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Daha fazla bekletmeden hemen bu videonun konusuna geçelim. E, şimdi Pandas kütüphanesi verileri yönetmek ve analiz etmek için ortaya çıkan hızlı ve verimli bir e, yapıya sahip. Farklı dosya türlerini e, yani sonsuz verileri alıp işleyebilir, filtreleyebilir. İşte farklı şekillere sokabilirsiniz bu kütüphaneyle. Kabaca tabiriyle budur hani. E, pandalar yani Panda kütüphanesindeki data frame'ler listelerden, sözcüklerden ve sözcük listelerinden e, meydana gelebilir. İşte series'ler var. Onları data frame, series gibi e, kavramları daha sonraki videolarda göreceksiniz. Ben bu videoda kısaca e, bir tablo oluşturmayı, işte online bir şekilde tabloyu alıp verileri göstermeyi, veriler üzerinde oynamayı ve bizim kendi lokal dosyamız üzerinden neler yapılabilir onları göstermeye çalışacağım. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. O yüzden hemen konuya geçiyorum. Öncelikle Pandas'ı pip install pandas ya da e, pip üç install pandas olarak kurmanız gerekiyor. Şöyle bir durum var. E, ben macOS kullanıcısıyım. macOS'ta Python iki nokta yedi otomatik olarak geliyor. Python'un son sürümünü şu an üç nokta sekiz sanırım. Onu kurduğunuzda e, farklı olarak algılıyor. Bu yüzden ben kütüphanelerimi kurarken Pip üç install pandas ya da işte kütüphanenin adı her neyse bu şekilde kurmam gerekiyor. Kısaca bu şekilde. Şimdi daha sonra şöyle e, kütüphaneyi import pandas as P D şeklinde import ediyoruz ve artık çalışmaya başlıyoruz. Ben kabaca burada bir şöyle liste oluşturdum. Ee, bu listeyi data frame'e çevirerek, data frame oluşturarak nasıl bir hal alıyor onu görelim. Şöyle hemen çalıştırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi işte bu listeyi daha da çoğaltabilirsiniz buradan. Sallıyorum gibi. Bu bir liste. Hani Python'da genelde biz bunlar üzerinde çalışıyoruz. Pandas kütüphanesinde. Benzeri şekillerde çalışıyoruz daha doğrusu. İşte bu aldığımız veriler üzerinde oynamalar yapıyoruz. Sıralamalar, filtrelemeler vesaire. Daha geniş kapsamlı ilerleyen videolarda göreceğiz zaten. Hızlıca geçiyor, geçiyorum bu noktayı. Şimdi ben şöyle bir e, sample C S V dosyası buldum internet üzerinde. Bunun üzerinden ilk olarak göstermek istiyorum. Daha sonra lokalden göstereceğim. Data eşittir P D read alt tire C S V şeklinde dosyamızı çağırmaya başlıyoruz burada. Ve ben burada C S V dosyamızın adresini yapıştırıyorum. Şöyle Shift Enter ile çalıştırıyorum bunu. Evet, şu an tamamlandı ve çağıralım. Evet, gördüğünüz gibi şu an tablomuzu çekti. Tablomuzda otuz iki bin dört yüz kırk beş tane e, satır, on tane sütun bulunuyor. Şöyle sample herhangi bir şey olabilir. Ben internetten bulmuştum bunu. Bu şekilde bunun üzerinde çeşitli oynamalar yapabiliyoruz. Mesela şöyle yapalım. Data head diyelim. on diyelim. Biz burada şöyle dedik. Ee, head fonksiyon diyelim ona şu an. İlk on satırı bana getir dedik. Bunu kullanmakla. O da bize ilk on satırı getirdi. Bunu kullanmazsak ne olur? Böyle sample olarak getirir bize. İşte sallıyorum üç diyelim. Yine ilk üç satırı bize vermiş oldu burada. Ya da son satırları alabiliriz. Bunun için de data tail kullanıyoruz. Son on satırı versin bize. Evet, gördüğünüz gibi burada da son on satırı çekmiş olduk. Bu kadar basit yani. Ee, bir de data sample var. Bu da bize şöyle rastgele tablo içerisinden satırları getiriyor. Bakın gördüğünüz gibi tamamen rastgele çalıştırıyor. Bu da böyle bir şey. Data shape'imiz var.
Data shape'imiz bize elimizdeki tablonun kaç satır kaç sütundan oluştuğunu söylüyor. Yani kısaca bilgi veriyor yani e, tablomuz hakkında. Ne demiştik? Şurada hemen geliyorum. Biz burada online bir dosyayı almıştık ve çalıştırmıştık. Şimdi yerel bir dosyayı alalım. Ben bir tane yerel dosya indirdim. Pandas C S V şeklinde bakalım. Evet. Aynı dosyayı indirmiştim ben. Şimdi onu çalıştıracağız burada. Bunun için de şu adresi silelim buradan. Direkt olarak şu an e, Jupyter'den çalıştırdığım için adını yazdım, yazmam yeterli benim için ve çalıştırıyorum. Şu an e, lokalden çalıştırdı sistem belirttiğim dosyayı. Bu da bu şekilde. Şu an gösterebileceğim başka bir şey var mı? Unuttuğum bir şey yok sanırım. Ee, mesela şöyle diyelim. Biz burada sütunların isimlerinden memnun değiliz. Bunun için önce şöyle bir çalıştırayım ben. Evet, şu an sütunların isimlerini sildi burada. Daha sonra bunlara isim vermek istersek eğer şöyle yapmamız gerekiyor. Colnames eşittir diyoruz. Köşeli parantez açıyoruz ve işte on tane sütunumuz vardı. İşte örnek veriyorum. Yıl, level olarak adlandırayım ben onu. Kod diyelim. Endüstri, işte yine aynı kalsın. Şu an bilmiyorum ne olduğunu. Variable code olsun bu da. Name, kategori, value.
Value dedik. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonuncusu da endüstri kod olarak diyelim. Şimdi daha sonra bu dosyamızı ismini şuradan hemen tekrar ben bunu kopyalıyorum. Geliyorum buraya. Şuradan bir virgül bırakıyorum. Names eşittir col names olarak tamamlıyorum ve datayı çalıştırıyorum şu an. Bakın gördüğünüz gibi burada sütunların isimlerini yeniden adlandırmış olduk biz. Bu da bu şekilde çalışıyor. Bu videoyu burada kesmek istiyorum. Bir sonraki videoda daha geniş kapsamlı işte yeni sütun ekleme, işte data tipleri, tek satırdan oluşan bir C S V dosyasını sütunlara nasıl böleceğimiz gibi, sütun veya satır silme gibi konulara değineceğim. O biraz daha böyle artık başlangıçtan çıkmış olacak. Umarım bu seriyi de beğenirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle.